Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Hocanız. Evet, Ahmet İnam'la Öğreniyorum YouTube kanalındasınız. 5. sınıflar nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Şimdi sizlerle problem çözmeden devam ediyoruz. Hangi konudayız? Çıkarma işlemini gerektiren problemleri arkadaşlar çözeceğiz. Üzerinde duracağız. Hangi kitaptan yapıyoruz? Bilgi Ölçer diye şöyle matematik soru bankamız var. Mutlu Yayınlarından arkadaşlar çıktı. Bu kitabı alırsan bu kitap önde olacak ve bu kitaptan soruları çözeceğiz. Aynı zamanda bu kitaptan da ödevlendirme arkadaşlar yapacağız. Şimdi hazırsan hemen seri bir şekilde başlıyoruz. 3, 2, 1. Haydi bakalım arkadaşlar başlayalım. Şu anda sayfa 81'i açıyorsun. Çıkarma işlemlerinden devam ediyoruz. Şimdi burada tabii şunu söyleyelim. Öncelikle çıkarma işlemini bizim yapmamız lazım ki problemleri yapabilelim. Peki çıkarma işleminde neye dikkat ediyorduk? Çocuklar 42.672'den 998'i çıkartırken ben bunları arkadaşlar basamakları alt alta yazarım ama aynı basamağa aynı arkadaşlar sayı gelecek. Bunu sakın unutma. Yani 2'nin altına şimdi 8 birler basamağında 2 birler basamağında 2'nin altına 8 geldi. 7'nin altına 9 geldi. 6'nın yanında 9 geldi. Yani bakın ben çıkarma işlemi yaparken aynı basamaklar alt alta gelecek. Bu çok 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 önemli. Tekrar diyorum. Aynı basamaklar alt alta gelecek. Peki aynı basamaklar alt alta geldiğinde ne oldu hocam? İşte 2'den 8 çıkmaz. Elde aldın. 12'den 8 çıktı. 4 kaldı burası. Burası arkadaşlar 6 kaldı. 6'dan 9 çıkmaz. Elde aldım burası 16 oldu arkadaşlar. Süper. 16'dan 9 çıktı. 7 kaldı. Hocam peki şimdi bunu elde verdi ne oldu? 5 oldu. 5'ten de 9 çıkmaz. Gene elde aldık. Burası 15 oldu. 15'ten 9 çıktı. 6 oldu. Burası tabii elde verdiği için 1 kaldı arkadaşlar. Cevabımız 41.674'te Adana seçeneği olacaktır. Aman ha dikkat diyoruz arkadaşlar. Şimdi onun dışında arkadaşlar bir de mesela şu 8. soru tarzı sorular var. Bunlar da biraz daha zor sorular. Bunları da hani üstünde duralım. Şimdi bakın diyor ki sayısındaki 67.593 sayısındaki 7 ve 9, 7 ve 9 rakamları yer değiştirdiğinde 7 ve 9'u yer değiştiriyorum. Sayı kaç artmış olur? Yani burada böyle uzun uzun işlem yapmamız arkadaşlar gerek yok. Neden arkadaşlar? Yani yerlerini değiştirip de tabii ki yapabilirsin ama burada önemli olan nokta arkadaşlar şu. Şimdi 7 ile 9'u yer değiştirdiğimiz zaman şöyle bir şey olacak. Burada 7 arkadaşlar buraya gelecek, 9'u buraya gelecek. Şimdi 7 hangi basamaktaydı? Bir hatırlayalım. 7 hangi basamaktaydı? 7 arkadaşlar birler, onlar, yüzler, binler basamağındaydı. Hatırla, binler basamağındaydı. Ve 7'nin yerine de 9 geldi. Şimdi 9'dan bir 7'yi çıkartalım. Aradaki fark 2. Yani binler basamağında 2 değişme var. O zaman burası arkadaşlar 2 çarpı 1000. Bakın 2000 arkadaşlar bir kere bu artar. Ben sana söyleyeyim. Bu sayının 2000 artması lazım.
Peki 7 de buraya geldi. Bu sefer ne oldu? Şimdi 9 da 7 oldu. 9 7 oldu. Bir arkadaşlar azalma var. Azalma var. Peki ne kadar azalma olacak? Bu hangi basamaktaydı çocuklar? Birler onlar, onlar basamağındaydı. 2 azalma olduğundan dolayı 2 çarpı arkadaşlar 10 dediğimiz zaman 20 de bu arkadaşlar azalır diyoruz. O zaman nasıl bir artma var arkadaşlar? 2000 arttı, 20 azaldı. Toplamda arkadaşlar baktığım zaman ikisi ters olduğundan dolayı 2000'den 20 çıkarttım. 1980 artar. Yani bu tarz sorularda böyle çıkarma işlemi yapmadan direkt bu şekilde de yapılabiliyor. Bilginiz olsun çocuklar. Bu da güzel bir yani örnek diyoruz. Peki başka nasıl tarzda sorular var? Mesela doğal sayılar ve işlemler içeren gerçek yaşam problemlerini çözebilme önemli arkadaşlar. Mesela bunları da bizim yapabiliyor olmamız gerekiyor bence. Mesela şöyle 5. soruya baktığımız zaman işte bu mesela günlük hayatla ilgili bir soru. Böyle bir soru gelebilir. Bir aile araçları ile birinci gün 1216 kilometre, ikinci gün 1114 kilometre yol gitmiştir. Ailenin yolculuğu 6000 kilometre olduğuna göre, yani 6000 kilometre gidecekler toplamda ama bu kadar gitmişler. Ailenin daha geriye kaç kilometre yolu kalmıştır? Şöyle yapacağız. 1216 kilometre birinci gün gitti. Diğer gün 1114 kilometre gitti. Bunları topluyoruz. Şimdi bunları topladığımız zaman 6, 4 daha 10. Elde var 1. 1, 1 daha 2, 1 daha 3 arkadaşlar. 1 daha 3 yaptı. 1, 1 daha 2 yaptı. Peki niye topladık? Hani bize şimdi geriye ne kadar yolu kalmıştı diye soruyor ya. Neden topladık? Önce bir gittiği yolu bulalım. Sonra bu gittiği yolu da tamamından yani 6000 kilometreden çıkartalım diye arkadaşlar yaptık. Yani biz şimdi buradan ne yapacağız? 6000'den 2330'u çıkaracağız. Hadi çıkartalım. 6000'i buraya yazdım. 2330'u da arkadaşlar şöyle yazıp buradan bir çıkarma işlemi ne oldu? Olmuş oldu. Sıfırdan 0 çıktı arkadaşlar. 0. Sıfırdan 3 çıkmaz. Tabii komşuya gittik. Burada komşu da önemli. Çünkü burada bir şey yok alacağımız. Tekrar öbürüne gittik. Buradan bir onluk aldık. Onluk olunca burası 5 oldu arkadaşlar. Buna verdik. Şimdi burası 10 oldu. Fakat arkadaşlar bu da buraya vereceğinden dolayı burası bu sefer 9 kaldı. Burası 10 oldu. Bunları da ne yapacaksın? Tabii çıkarma işleminde dikkat etmek zorundasın. 10'dan 3 çıktığı zaman burası mis gibi 7 oldu. 9'dan 3 çıktığı zaman burası mis gibi 6 oldu. 5'ten 2 çıktığı zaman mis gibi arkadaşlar burası da 3 oldu. Yani cevabımız 3670'miş diyoruz. Yani bu tarz sorular karşımıza gelirse problemlerde akıl yürütme süreci çok önemli. Hani soruyu iyi anlayıp stratejimizi kurup ondan sonra problemleri yaparsak çok daha güzel olacaktır. Gelelim 6. soruya. Bakın Kemal 9700 lira olan borcunun 2400 lirasını Kasım ayında, 3250 lirasını Aralık ayında ödemiştir. Buna göre diyor Kemal'in kaç lira borcu kalmıştır? Şimdi burada gene aynı mantık aslında yukarıdakiyle. Yani ikisini toplayıp da sonra tamamından çıkartabiliriz ödediklerini. Ya da başka bir yoldan yapalım isterseniz. Hani tek tek de çıkartabiliriz. İşte 9700 liram var benim. Ben bunun Kasım ayında 2400 lirasını ödedim. Bakalım ne kadar geriye benim borcum kaldı. 9700'den 2400'ü çıkartıyoruz.
0'dan 0 çıktı 0, 0'dan 0 çıktı 0, 7'den 4 çıktı 3, 9'dan 2 çıktı 7. Yani 7300 çocuklar liramız bizim kaldı. Ne zaman? 2400'ü ödediğim zaman. Peki Aralık ayında da gene bir ödeme yapmışız. 3250 gene çıkartarak, yani bunu da çıkartarak bulabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ben 7300'den 3250'yi çıkartıyorum. Şimdi çıkarttığım zaman 0'dan 0 çıktı 0. 0'dan 5 çıkmaz. Gene aynı mantık, komşuya gittik arkadaşlar. Burası 10 oldu. 10'dan 5 çıktı 5. Bu buna elde verdiğinden dolayı burası 2 kaldı. 2'den 2 çıktı 0. 7'den 3 çıktı 4. Yani cevabımız bizim 4050'ymiş. Ne kadar borcu kalmış dersek arkadaşlar 4050 borcu kalmış oluyor diyoruz. Böyle de bu tarzda soruları arkadaşlar ne yapacağız? Yapacağız. Şimdi bir tane daha arkadaşlar yapalım. Bu sefer şöyle ekstrem fark bakalım, mesela bilenler var mı? Böyle de bazen karşımıza gelebiliyor. Haydi bakalım şu 10. soruyu bu sefer arkadaşlarımıza bir yaptıralım. Bakalım arkadaşlarımız yapabilecek mi? YouTube'dakilerden yorum istiyoruz. Zoom'daki arkadaşlarımız da ne yapıyorlar arkadaşlar? Mesaj yazıyorlar. Şu anda mesaj bölümünü açıyorum. 10. sorunun cevabını bize kim verecek? Haydi bakalım eksilen, çıkan fark, bunu arkadaşlar bize yapabilecek olan acaba var mı? Varsa kimler var? Hep birlikte bir görelim arkadaşlar. Bakalım. Evet. Şu anda bekliyoruz. <clears throat> Hadi bakalım. 10. soruyu bize yapabilecek olan kaç kişi var aramızda? Şu anda yaklaşık 76 kişi var. 76 kişiden bunu yapabilecek olanlar acaba kimler? Evet. Şu an bekliyoruz. Şu anda 16 kişi arkadaşlar mesaj attı. Biraz az gibi geldi bana ama bakalım. Şu anda arkadaşlar A diyen var. C diyen var. Arkadaşlar farklı farklı olan var. Şimdi arkadaşlar A mı C mi? Biraz A ile C önde gidiyor. A mı C mi? Hemen <clears throat> bir arkadaşımızı kaldıralım. Şu anda mesaj bölümünü kapattım. Bakalım bulanlar arkadaşlar parmak kaldırırlarsa hocam ben buldum kesin benimki doğrudur, beni kaldırın diyen varsa arkadaşlar hemen bakıyorum. O arkadaşımızı kaldıracağım ama tabii parmak kaldırması gerekiyor. Hadi bakalım şimdi. Kim mesela şöyle gene kaldıracağımız arkadaşımızdan hani ismi böyle tanıdık gelmeyen, hani ilk defa katılan varsa genelde onları kaldırmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz mesela Kerem, bilmiyorum Kerem'i neredeymiş? Kerem vardı, o herhalde parmağını indirdi mi? Yusra'yı gördüm sanki, Yusra kaldırmadık. Yusra Polat. Orada mısın Yusra?
Buradayım hocam.
Evet. Ne buldun Yusra? Söyle bakalım.
Hocam Adana buldum.
Adana buldun. Tamam Yusra. Hemen bakıyoruz. İnşallah doğrudur. Bir Adana var, bir Ceyhan vardı. İkisi de vardı. Bakalım hangisi doğru. Teşekkür ettim. Evet. Şimdi arkadaşımız Adana dedi. Ceyhan diyen de vardı. Bakalım. Bir çıkarma işleminde eksilen sayı 24.630 ve fark 5678'dir. Çıkan sayı kaçtır? Şimdi bakın çocuklar, bunu şöyle yapacaksınız. Evden çıkan fare, hatırlıyor musun? <laughs> Böyle bir ilkokulda bir şey vardı. Evden çıkan fare diye kafanıza kodlayabilirsin. Evden çıkan fare. Eksilen, çıkan ve fark arkadaşlar. Eksilen, çıkan ve farktır. Hani bu. Şimdi bize eksilen sayı arkadaşlar 24.630 demiş. Yazalım 24.630. Farka da yani şöyle çıkarma işlemini yapmışız. Farkı da arkadaşlar 5678 olmuş. İşte bize çıkan sayıyı soruyor. Çıkan sayı ne? Şimdi burada çıkan sayıyı nasıl bulacağız? Hani biz burada çıkan sayıyı bulmamız için çocuklar eksilenden farkı çıkarmamız lazım ki çıkanı bulabilelim. Çünkü bundan bu çıkınca bu olduysa bunu bulmak için bu sefer de bundan bunu çıkarmamız hani gerekiyor. Dolayısıyla 24.630'dan 5678'i çıkartanlar doğru yoldan gittiler. Hani işlem hatası olabilir ama yolları doğru. 10'dan 8 çıkmaz. Elde aldım arkadaşlar. Burası 2 oldu. Burası 10 oldu. 10'dan 8 çıktı 2. 2'den 7 çıkmaz. Elde aldım arkadaşlar. Burası 5 kaldı. Burası 12 kaldı. 12'den 7 çıktı 5. Süper. 5'in 6 çıkmaz. Bir daha bir 10'luk aldım arkadaşlar. Burası 1 oldu. Burası 15 oldu. 15'ten 6 çıktı. Mis gibi 9. Sonra arkadaşlar bir dakika. Şuradan elde almıştık. Zannedersem. Şurası 3 oldu pardon. Şurası 3 olacak. Niye 1 yazdık oraya? 3 oldu. 3'ten 5 çıkmaz. Gene buradan elde aldık. 1 oldu. 13 oldu arkadaşlar. 13'ten 5 çıktı zannedersem 8. Bir de burada birimiz var. 1 oldu. Yani 18.952 cevabımız. Yani C mi demiş arkadaşımız, tam hatırlayamadım ama C ve A diyenler vardı. C diyenler doğru yaptılar. Tebrik ediyoruz. Aferin size. C diyen arkadaşlarımız gerçekten doğru yaptılar. Bravo, bravo. Hemen şimdi bir tane daha şöyle bir güzel bir soru yapalım arkadaşlar. Gene şey sorusu, problem tarzında arkadaşlar sorular yapalım. Bu da bizim için hani önemli. Şimdi mesela şu soru. Sabri Bey bir galeriden fiyatı 97.600 lira olan bir araba almıştır. Arabanın 74.380 lirasını peşin olarak ödedikten sonra kalanı için kredi kullanmıştır. Buna göre Sabri Bey'in kullandığı kredi miktarı kaç liradır? Ve aslında basit bir problem sorusu. Hani 97.600 lira bunu galeriden almış ama bu kadarını peşin ödemiş. Geri kalanını kredi çekecekmiş. Dolayısıyla bunu hesaplayabilmek için bundan bunu çıkarmamız lazım. 0'dan 0 çıktı 0. 10'dan 8 çıkmaz. Elde aldık. Burası 5, burası 10 oldu arkadaşlar. 10'dan 8 çıktı 2. 5'ten 3 çıkar bak bak. Bazen de çıkıyor. Elde almana gerek yok. 5'ten 3 çıktı 2 dostum. 7'den 4 çıktı 3. 9'dan 7 çıktı 2. 23.220 bizim için nedir? Doğru cevaptır diyoruz. Bu da arkadaşlar doğru cevap bu şekilde oldu.
Şimdi devam edelim. Başka problem tarzı olan var mı? Şöyle arkadaşlar bize problem şeklinde verilen varsa. Mesela arkadaşlar şu soru var. Gene şu soru sanki biraz daha zor bir soru. Şu soruyu da çözelim. Şimdi bakın bu soruda ne diyor? 11. soru. İçerisinde A maddesinden 1798 gram, B maddesinden 2430 gram bulunan bir karışıma A maddesinden 224 gram eklenmiş. B maddesinden de 335 gram azaltılmıştır. Ha, yani A'dan o kadar ekleniyor, B'den de o kadar ne oluyor? Azaltılıyor. Son durumda karışımda bulunan A maddesi B maddesinden kaç gram eksiktir? Evet, biraz zorlayıcı bir soru. Böyle kafa karıştırıcı gibi değil mi? Şimdi öncelikle bir soruyu anladık herhalde. A maddesinden var, B maddesinden var. Bunlara biraz ekleme çıkarma yapılıyor. En sonda da A maddesi B'den kaç eksik onu bakacağız. Önce bir A maddesini hesaplayalım mı? Şimdi bakın A maddesi çocuklar ilk başta 1798. Peki ne oluyor bu 1798? A maddesinden 224 gram ekleniyor. Eklenmek demek toplama demek. Bakın hani bilmeyenler varsa yazsınlar. Güzel bir taktik toplamadır arkadaşlar ekleme. Ben buna 224'ü ekleyeceğim. Hadi ekledik bakalım. 8, 4, 12 elde var. 1, 10, 9'a 1 ekledim. 10, 12 yaptı. Elde var. Gene 1. 7, 2 daha 9, 1 daha 10 yaptı. 0 arkadaşlar. 1, 1 daha 2 yaptı. 2022 oldu. Süper. Şimdi A arkadaşlar 2022. Şimdi gelelim arkadaşlar B pardon. Şimdi gelelim B maddesine. B maddesi ne olacak? B maddesinden 2430 gram bulunan diyor. B maddesinde 2430 gram arkadaşlar var. Buna ne yapıyoruz? B'ye ne yapıyoruz? B maddesinden ise 335 gram azaltılıyor. Şimdi azalmak demek arkadaşlar çıkarma işlemi yap demek. Bilgin olsun. Bir şeyi azaltıyorsan sen ondan bir şeyi çıkartıyorsundur. O zaman sen 2430'dan 335'i azaltacaksın. Yani çıkaracaksın. Süper. Şimdi çıkarma işlemini yapıyoruz. Gene 10'dan 5 çıkmaz. Elde aldık çocuklar. Burası 10 oldu. 10'dan 5 çıktı 5. Burası 2 kaldı dostum. 2'den 3 çıkmadı. Gene 10'u kaldık. Şurası 12 oldu. Burası tabii ki 3 oldu. 12'den 3 çıktı değerli arkadaşlar 9. 3'ten 3 çıktı değerli arkadaşlar 0. Buradan tabii elde almamıza gerek yok. Çıkıyor bu 0 oluyor. Burası da arkadaşlar 2. Tabii bu da vermediği için normal 2 kalıyor. Aman ha dikkat. 2095 oldu. Şimdi en son halleri bu. En son arkadaşlar çözümü yapıyoruz. Son durumda. Şimdi son durum A 2022, B de 2095. Son durumda karışımda bulunan A maddesi yani 2022 B maddesinden kaç gram eksiktir? Yani 2022 2095'ten kaç eksik olduğunu nasıl bulursun? 2095'ten 2022 çıkartırsın dostum. Çıkarttığınız zaman 5'ten 2 çıktı 3, 92 çıktı 7, 0 ve 0 arkadaşlar. Cevabımız 73 oldu. Yani Adana bizim doğru cevabımız oldu. Bence gayet de güzel oldu. Arkadaşlar ne yapabiliriz diyebiliriz. Güzel bir soru arkadaşlar. Ne yapmış olduk? Çözmüş olduk diyoruz. Şimdi buraya kadar arkadaşlar tabii geldik. Zihinden toplama çıkarma işlemleri <clears throat> bir dahakine problem çözümünde arkadaşlar yapacağız.
Senden istediğim 86'ya kadar. Evet, ödevim bu. Not et bakayım bir. Sayfa 86'ya kadar güzelce bilgi ölçer mutlu yayınlarından çözüyorsun. Sayfa 86'ya kadar bir haftalık ödevim bu. Sonrasında arkadaşlar zihinden işlemlerle problem çözümünden devam edeceğiz. <clears throat> Video hoşuna gittiyse yorum yaparsan, abone olursan kanalımıza seviniriz. Güzel projelerimiz var. Bizi desteklerseniz arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.